Bak Geym hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Melih. Yepyeni bir Mafia 2 bölümüyle sizlerin karşısındayım. Ve nihayet oyunumuzu Türkçe yapabildik. Evet, oyunumuz artık Türkçe. Mutlu mutlu oynayalım. Haydi devam edelim. Mafia 2 oyunumuza başlayalım. Yeni bölümümde sanırım çok heyecan verici görevler olacağını düşünüyorum. Tahmin ettiğim bölümse hırsızlık yapacağız. Evet, devlet düşmanı. Doğru, hırsızlık yapacağız. Ya çok zor. Herhalde en zorlandığım ve en heyecanlandığım görev buydu. Aslında en eğlendiğim bölüm de buydu. Çünkü yani çok zorluyor. Kaçıyorsunuz. Çok heyecanlanıyorsunuz. Yani gerçekten yapıyormuş bir hissi uyandırıyor. Evet, şimdi telefonumuz çalıyor. Gidelim telefonumuza cevap verelim. Sen kimsin? Evet, alt yazıları çevirmek zorunda kalmayacağım artık.
It's Pleasure, pal. It's Vito speaking.
<laughs>
Vito, why didn't you come home last night? I was worried sick.
Mama?
Joe'nun zevk diyor.
I didn't know you had Joe's number.
İyiymiş. Telefon.
Whose phone is this?
So have you spoken to Mr. Pappalardo to find yourself a job?
Aa, anne yapma bunu.
I told me I'd come by and see him today. Hopefully he's got some work for me.
Okay, Vito. Good luck.
Annemiz Joe ile görüşmemizi istemiyor.
All right, bye, Mama.
Neden olduğu zaten çok açık bir şekilde yani belli. Joe'nun ne gibi bir adam olduğu belli. Yani sevdiğimiz bir arkadaşımız. Fakat yan işleri var ve onun yüzünden nerelerdeyiz? Kaç paramız var ya bir bakalım. Oo, 320 dolarımız varmış. Gidelim üzerimize güzel bir şey alalım ya artık. Yeter, bıktım bundan. Of, eziliyorum. Teyzeciğim bak.
Oh.
Ayıp ayıp.
What's the matter? Nothing good on the radio?
<laughs> İşine bak ya, radyoda bir şey yok mu diyor. <laughs> Hak ediyorsun ama teyzeciğim sen de. Hayırdır dayı?
Hey, turn that down in there!
Ha, içeriden ses geliyor. Kapat şunu. Amerika böyle. Polis çağıracağım ya. Polis de çok da umurumda değil. Bizim makine bu. Ha, olur. Hiç tahmin ettiremem, benim arabam gayet iyi durumda bence. Arkası güzel, önde işte biraz gömdük. Şöyle yapalım. İlk üzerimize güzel bir şeyler alalım. Şöyle gidelim. Joe'nun zevk diyarından çıktık. Abicim korkmayın bu kadar ya, ben size bir şey yapmayacağım. Sakin olun. Varış noktası radarda gözüküyor diyor. Tamam, biliyoruz zaten, yeşilden gideceğiz işte, şuradan yukarı doğru. Başka bir araba mı alsak ya? O bir tane araba var, eğer ondan görürsem bunu bırakıp onu alacağım. Yoksa yani oyunun herhalde şu anki en hızlı arabası bu değil çünkü biliyorum. Karda bile olsak daha hızlı giden bir arabayla karşı karşıyaydım. Oyuna başka bir siteden Türkçe dil paketi yüklemiştim ilk oynadığımda. Yepyeni arabalar gelmişti dil paketiyle beraber. Güzel kıyafetler gelmişti. Sonra onun hile olduğunu düşünüp kapattım. Bir daha Türkçe yapamadık. Bu arada ha, kıyafet şuradaymış. Bir dakika. Sakin ol. Şöyle kaçın be. Şuraya ben bir park edeyim. Nasıl bir yere yapmışsınız bu dükkanı ya?
Üşüdün mü abi? Merhaba hanımefendi.
Oh, what are you, some kind of pervert?
Ha. Güzel bir kıyafet alalım ya. Buradan bakılıyor. Nasıl kıyafet alacağım? E'ye bas dedi. Kıyafet alabilir miyim? Ablacığım bana niçin kıyafet vermiyorsun? Heh, dükkana göz at. Çıktı. Ha, buradanmış.
If you like what you see, let me know.
Deri mont. Yağmurluk değil. Bu da değil, bu da değil. Sıradan takım elbise. Şöyle bir bakalım bakalım.
Wow, it fits you perfect.
Ya ama bir yani deneseydik iyi olurdu. Tamam ya işte biz. Tamam. Arabada arabayı yaptırmasak ne oluyor yani cidden.
Enjoy.
Evet, artık bu arabaya yıkışıyoruz da şu arabanın üzerindeki kar mıdır nedir onlardan kurtulsak süper olacak. Tamam. Şimdi mekanımıza gidebiliriz. En azından daha bir artist görünümle gidebilirim. Merhaba polis abi. <clears throat> John'un arabası da güzeldi aslında. Bu arabanın yol tutuşu pek iyi değil. Oo, iyi kurtuldu. Çok kayıyor araba ya. Aşırı derecede kayıyor. Kardan dolayı herhalde, yoksa yani çok kayıyor. Hı. Bas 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 bas. Şimdi ne yapacağız bakalım? Mr. Papalardo. Kimmiş bu? Gidip iş alacağız ondan. Biz mafyaya girmeye çalışıyoruz. Annemiz bizi kimlere gönderiyor ya? Ya kadın bizim iyiliğimizi istiyor ama biz kaşınıyoruz sanki. Biz yani insan gibi gidip ekmeğimizin peşinde dursak ne güzel olacak. Neyse. Oo, bayağı hızlandık ya. İyi iyi. 80. Ha bu arada arkadaşlar öğrendim, oyunda mille kilometre ayarlama gibi bir ayar varmış. Yani biz kilometre üzerinden. Ben mil zannediyorum diyordum, o kadar hızlı gidiyor mu araba? Bir buçuk, bir mil 1,5 kilometre falan ediyor diye biliyorum yani. Çok hızlı. 40 ile gidiyoruz yani şu an gayet normal aslında. Günümüz şartlarına bakılırsa. Hala bu hız sınırlarını geçmiş değiliz. Arabalar daha hızlı gidiyor ama kurallar. Kurallar değişmedi kaç yıldır. Şehirde en fazla şehir içinde 40 ile gidebiliyoruz. Normal yani. City Port. Nereye geldik ya? Şuradan geçivereyim. Şuradan çekemeyeceğim. Neresi? City Port. Limana gelmişiz. Sorun yok. Liman.
Aa, bizim şey çaldığımız araba. Ah, bu kötü oldu. İyi, arabaya bir şey olmadı. Şöyle. İş başvurusu, yani çalışmaya geliyoruz. Arabamıza bak. Patronda böyle araba yoktur. Birini vurmak istiyorum artık ya. Birisini vurdum mu ben hiç? Vurdum. Evet, vurdum. Çok güzel çatışmaya giriliyordu bu oyunda çünkü. Oh, indir miydi? Tabii ya. Ya çok klas bir patron tipi yalnız bu. Abi sen de bu yanlışı mı? Müdür yardımcısı mı?
Oh, close the door.
Rüzgar kapatmıyor.
It's windy. What do you want?
Yeah, I'm looking for Mr. Papalotto.
Yeah? Why?
My name is Vito Scaletta. My old man used to work for him. I'm looking for a job, squeaky.
İnşaat yapıyorsun. Hayırdır, niye bakıştınız?
Well, you're in the right spot, sonny boy. Federico Pappalardo at your service.
Federico Pappalardo hizmetinde.
But call me Derek.
Yani Derek mi? Derek mi?
I think I remember your dad. Good guy, but drank like a fish.
Niye Derek diyorlar? Sünger gibi, <laughs> sünger gibi içiyormuş.
What's he up to these days?
He's dead.
Öldü.
Oh, well, you all gotta go sometime.
Aa, şey öldü. Yana gideceğiz. Zırhlı Steve.
Right, Steve? Sure, Derek.
Ya, bunlar çok klasik muhabbetler ya.
So you need a job, huh?
Geçelim bunları.
Well, you're in luck. I just got a new shipment to unload.
Nasıl olmuş? Nasıl yani?
Steve will show you around.
Ne yapacağız? Amelelik mi yapacağız?
Now scram, my steak's getting cold.
Ya reddediyorum ya. Amelelik yapmayı reddediyorum ya. Oğlum bir kıyafetime bak. Bu iş için uygun muyum? Hadi o deri ceketle gelseydim neyse de yani bir kıyafetime bak.
Follow me.
Ne yapacağız? Aşağı mı iniyoruz? Burası nasıl bir yer ya? Kayık yapıyorlar. Yerlere çakıyorlar. Kamyona eşya yükleniyor. Siz ne iş yapıyorsunuz burada? Ha? Yeğenim. Burada silahlara izin verilmiyor. Yoksa o kel kafana bir tane sokacaktım. Bira. Bir.
Load this pile of crates onto that truck.
Şu kasaları kamyonete yükle.
When you're done, you get $10. If something gets lost or broken, you get nothing.
Ya iş bittiğinde o kadar insan bir şey kadar kalırsa hiçbir şey alamazsın.
Start now and don't take all day.
Tamam lan artist. Şunları ben bunu kaldıramam. Bu mu? Bu. Al. Abi bunların hepsini yükleyecek miyiz? Of, hızlı koşulmuyor mu? Niye burada bir düşman var? Bak haritada kırmızı bir ok var. Nedense düşman var diyor bana. Tamam Vito bırak. Bırak burası iyi. Tamam bırak şimdi. Of. Kapı açık yeterince yükünde. Tamam ben yeterince yüklediğimi düşünüyorum. Açıkçası. Bu. Abi sen naz abaza değilsin ha.
Hey, you done?
Yeah, I'm done.
Evet bir ton paketi sende kalsın.
You can keep the $10.
Bu işi ihtiyacın pek değil.
When I said I needed a job, I didn't mean slave labor.
Ya işte bu ya. Helal olsun lan koçum benim be.
Whatever. Get the fuck out of here, man.
Olayımız bu.
Don't show your face around here again.
Yeah, don't worry. I make 100 times more working for Barbaro Incorporated.
Wait, you said Barbaro? Joe Barbaro?
Yeah, so what?
Shit. Nobody Works with Joe would carry crates for $10.
Bak bak haklı, görüyor musun?
What the hell are you doing here?
Arkadaşını kullan biraz.
Come with me.
Barbaro yani, boru değil, Joe. Joe tanınmış bir insan buralarda. Stevie'yi takip et. Evet Stevie, ne yapacağız? Söyle bakayım. Ha, papalar diyor diyecek bu. Bu bize amcaoğluymuş ya. Biliyorsun. Joe'nun arkadaşıysak hemen amcaoğlu olacağız şimdi. Bakın görün. O amcaoğlu hoş geldin derler.
What now?
Şimdi o abi sakin ol ya.
Now this one don't like manual labor.
What the fuck?
Said he works with Joe Barbaro.
Vay.
Bullshit. We want to load crates if he works with Joe.
Joe ile çalışabilirim arkası.
You'll have to explain this one to me, sonny boy.
Hikaye nedir? Vay, hemen hikayemizi soruyor.
What's your story?
Well, my mother wanted me to come talk to you about an honest job, but I just some real money, so I said
Yani kesmiyor abi yani. Koca kamyonu yükle 10 dolar verecekler ha.
And me, they're all the same.
Aslında fena değilmiş. Kaç? 2 lira, 20 lira.
Right, Steve?
Sure, Derek.
He doesn't want you hanging around with Joe, right?
Fena değil. Asgari ücretle aynı galiba işte.
<laughs> My mother was the same way. Look what become of me.
Şeytan benim limanın evrimde çalışıyor.
Union boss. I got the whole fucking waterfront under my thumb.
Ya helal abim benim. O abi işi kurmuş burada belli.
So how's Joe?
Araç maraç kesiyor buralarda.
Pretty good, I guess.
How'd you meet up with him?
Onunla nasıl tanıştı?
Oh, we go way back to the old neighborhood. I just come back from overseas and he's put me up.
E doğru. O kadar bizi hapse attırdı. Bir zahmet yardımcı olsun.
Listen, you got to understand, a person in my position's got to be careful.
Şöyle. Zaten Joe yani bir mafya patronu değil de mafya çalışanı. Yani ben şey yerinde olsam biraz abi beni tanıştır onunla bununla.
So you won't mind if I give Joe a call, right?
2000 dolar at bana. O kadar karıyla kızla içiyorum madem.
Now, where'd I put his number?
2000 dolar at.
Hey, here he is.
Vay. He işte bu ya. Gelen geçen bize silah ver. Bana silah vermeyecek misin? Vay, artistik olsun diye yaptı onu. Şimdi Joe'yu arayacak herhalde. Onaylayacak. Diyelim ki Joe açmadı telefonunu. Onu bunu yaptı. Kafamıza mı sıkacaksın?
He might not be home.
Evde gibi gözüküyor. Oo, Stevie kullandı.
That wouldn't be good.
Pek iyi değil. Oğlum niye böyle yapıyorsunuz ya? Ben size ne yaptım?
Hi, Joe. Hey, this is Derek. Listen, I got this guy here.
Burada bir adam var.
What'd you say your name was?
Vito.
Vito, Vito.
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 He's looking for a job. He says he's a friend of yours.
Arkadaşlar iyi bir arkadaş. Kontrol amaçlı.
A good friend. I just wanted to check with you first. Uh-huh. Good. War hero and all that shit, all right.
Savaş kahramanı. Pekala pekala.
Thanks, then.
Tabii oğlum biz savaşta yani beni görmen lazım abi.
Talk to you later. Now, I check you.
Savaşta neler yaptım. Ha tabii o silahı da yerine koyalım.
Joe says you just come back from Italy. Must be able to handle yourself.
Evet biraz fazla para kazanmak istiyorum. Ne yapacağız?
Want to make a little more money? I got just the thing. The guys here at the port are supposed to pay a monthly fee to the barber, but half of Him never cough it up.
Bunlar Biraz <laughs> ne yapacağız?
I need someone to give him a little nudge.
Adamların topuklarına mı sıkacağız?
$10 a man.
What if they don't need a haircut?
Then you'll have to convince him otherwise.
Peki saç indireceğiz. Ha, bu çalışanlardan haraç kesiyor.
I see. If somebody makes a fuss.
Limanda çalışan insanlar bunun çalışanı değil.
Shut up.
Burası eğer sendika yöneticisi gibi bir şey bu.
Let's say you teach him a lesson that doesn't require the this work to do that.
Sendika para istiyor işçilerden. Bunlar da vermiyor.
Which is why Steve the job.
Gideceğiz nazik bir şekilde paralarını isteyeceğiz.
Steve.
Niye ödemiyorsunuz diyoruz.
Collect at least $150, I give you 50.
Öde canım. Ne zaman
Just for walking around, taking in the city air and meeting with me.
yani ben kabul ediyorum yani. Al silah. Ver bana silah.
Easy fucking money, eh?
Erkek şey topuklarını sıkarım ben. Sana ne yapayım?
What do you say?
Hey, it's better than
Bölümün adı niye devlet düşmanı onu anlamadım.
All right, then.
Ne yapacağız şimdi?
Get going.
Derek'in parasını çalışanlardan topla. Dur lan kapıyı kapatayım sonra üşüyorum diye. Patron. Patronum. Patroncuğum. Oo, vurabiliyoruz da silahlara izin yok. Seni hiç sevmedim. Ver lan paranı ver. Konuş.
I'm here to collect the fee for the
Ücreti almaya geldim.
Yeah, I must have forgot or something.
Ha, evet. Tabii unutmuşsun yani bir zahmet.
Thanks.
Evet evet.
Appreciate the cooperation.
Bu kıyafet de zaten benim başıma birisi gelse hiç neden yokken para veririm ya. Sen ne ver lan? Dayı.
Hey, pal. Derek needs you to pay the fee for the barber.
Dayı canlıyı alayım.
Sure, I don't want no problem.
Berber borcu. Evet, evet. Hiç sorun istemiyorum. Aferin ya. İşte bu böyle sorun isteme ya.
Next time, try to pay on time, okay?
Bize bunlarla gelin.
Thanks.
İşte bu ya. Koçum benim. Kaç paramız oldu? Yani paramız artmıyor. Şu kırmızılı bak şuradaki çok artist ya. Sen ne ayaksın ya? Oğlum oraya nasıl çıktın? Seni hiç sevmedim. Senden istiyorum.
Hey, Derek needs you to pay the fee for the barber.
Borcunu istiyorum. Sen Çinli abi zaten gelip ödeyecek olsa çok iyi olur.
I was just coming to pay. Actually, he's pretty good barber.
Diyor berber.
Don't leave it until the last minute next time.
<laughs> Kod adı berber. Eyvallah şefe. Ay artist. Koçum alırım o sigarayı kafanda söndürürüm seni.
Hey, pal. Derek needs you to pay the fee for the barber.
Ne yapar? Haklı yani istiyor.
Look, asshole, I'm not in the mood.
Bunu da götürüp falan da değilim yanımda siktir gitmiyorsun.
Why don't you get out of my face before you get hurt?
Oo oğlum.
No can do, pal. Derek wants his money.
Sen kime laf atıyorsun ya?
Derek can kiss my ass.
Oğlum çıkar pompalıları.
What's that fat fuck gonna do?
Sık şunun kafasına bir tane ya.
Have me killed?
Herkes öğrensin kimin ne olduğunu.
You said it, not me.
Why don't you give it a try then, asshole?
Oğlum zenciler de zorluyor ya. Allah. Ya Allah. Al oğlum al. Seni pis zenci. Zencileri normalde severim. İyi adamlar da seni sevmedim. Ah. Ne oldu lan? Ha ne oldu? Daha bir fiske bile vuramadım. Of. Bunun için al. Oo, şimdi burayı terk edin. Evet.
Yeah.
Tamam.
Anybody else?
Fucking problem with paying for the fucking barber?
Helal lan. Var mı lan bir sorununuz? Direğin parasını al ve götür. Aferin lan. Hepinize. Dur şunu döveceğim ya. Seni döveceğim ya. Seni pislik. İşçiyle bunu.
I got his money already.
Parasını almıştım. Tabii aldım. Ben birkaç kişinin daha parasını istiyorum ya. Şimdi senin paranı istiyorum.
I got his money already.
Parasını almış mı? Ne almışsın? Olsun, bir daha al. Ne olur ki yani? Bir daha alsan ne olur? Selam canım ya.
Here's the money, boss man.
İşte param patron. Ya olay.
Good job. Here's your share.
İyi işte. İşte payı. Vay.
I watched you take care of Bill. Good.
Gayet iyi bir
Steve damn near got his ass kicked when he tried that. Right, Steve?
<laughs> Stevie'ydi bak şimdi.
Maybe.
Stevie de biraz sevmiyor bizi galiba.
Here's a bonus for sorting him out.
Thanks.
Onu hakladığın için ikramiyem.
The guy's been a real fucking pain. Now get out of here.
Kolay olsun. Evet biraz zordu.
I gotta be getting back to business.
Kıyafet kadınına gerek
Say hello to your mother for me. Tell her you got yourself a job
Tabii abi ya, her türlü.
Yeah, will do. I'll see you later.
Sonra görüşürüz koçum. Eyvallah abi.
I almost forgot.
Bir de az kalsın unutuyorum.
Joe called. He wants you should meet him at Freddy's.
Mekana gelmesi soruyor. Freddy'nin mekanı. Freddy kim ya? Freddy Luther'deki Freddy'nin mekanına git. Şimdi Freddy abiye gidelim. Gidelim abi. Keşke arabamızın camları olsun. 100 dolar aldık, arabamı yaptırabilirim yani. Gerek yok. <laughs> Lanet olasıca. Umarım ölürsünüz. Şuna dümdüz gideyim ya. Dolandırma beni. Oo, araba jantları mı? Evet. Kestirme keyfi. Taksiyle gidiliyor mu ya? Taksiyle gitmek istiyorum ben. Bir kerecik olsun. Zaten taksinin yani icadı herhalde arabanın icadıyla aynı vakittedir. Ver para götüreyim seni. İlklerde biraz sıkıntı yaşamışlardı da artık sorun yok yani. Şehirde çok polis var ya. Neden bu kadar polis var anlamış değilim. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğeniyor musunuz bilmiyorum ama yani varsa bir sorununuz bizimle söyleyin, düzeltmeye çalışalım. Oyun mesela online'ı varmış galiba, sabahleyin okudum. Onu da yüklemeyi düşünüyorum, belki arkadaşlarımızla oynarız. Size de çekeriz bu videoları. Çünkü online eğlenceli diye tahmin ediyorum. Yani bu hareketleri online'da yapmak hele bu klasik arabalarla gayet güzel olur. <clears throat> Kıyafetimiz Jix. Arabamız işte. Araba güzeldi. Çok çarptığımız için ayvayı yedi. Gayet iyiyiz aslında ya. Kendimizi düzdük. Bu arabayı satsam şimdi. Plakasını da değiştirdim.
Arabayı satsak aslında bir iyi para eder yani. Bir ev alırız. İş kursak. Tamam işte. Aslında mafyaya girmeye gerek yok yani. Birkaç tane araba çalıp satsan olay bitmiştir. Oo. Ya işte abi araba bu ya. Ben bunu istiyorum ya. Neyse. Çok insan hani bak yanımızda da var bir tane. Ben o arabadan alacağım da hadi mekana geldik. Şöyle bir U çekelim de. Polis sen de ama. Oğlum polis de bana hiç kızmıyor ha. Sağ olsun su borusunu patlattık hiç. Neyse. Evet ben geldim Joe. Aç. Oo mekan güzel. Ya. Oğlum adamlar yemek yiyor ya. Vay iş adamları falan. Koçum bana ver bakayım oradan bir.
What would you like?
Ne vereyim abime diyorsun? Viski. Viski alalım ya. Ver koçum bir viski. Tamam. Fazla içmeyeceğim. Bir tane içelim. Bu bana yeter. Bu bize yeterli. Oo Joe hoş geldin.
Hey, where the hell you been?
Hey, hangi cehennemdeydin? Çok samimi olduk ya birden.
Been right over Susie Lee. What's going on? Remember the wise guys we used to see, the those kids?
Ya şu gangsterleri hatırlıyor musun?
Yeah, what?
Ne oldu?
The guy we're meeting here is one of them. His name's Henry Tomasino.
O büyük iş var, tamam.
He's got something big for us.
İşte bize göre.
Yeah, no shit. Yeah. We're done with the small-time jobs.
Ne yapacağız? Hırsızlık.
It's time to make some real shadow.
Şimdiden heyecan bastı. Evet, çok heyecanlıyım.
Just calm down. Don't say nothing stupid. Hey, Henry, how are you? Hi, Joe.
Birden heyecanlandım yani şu an.
This the guy? Yeah, this is Vito, an old friend.
Bu diyalog bitsin.
Good to meet you.
Keseceğim.
You vouch for him?
Çok uzun sürdü çünkü.
Absolutely, Henry. Trust him with my life. Okay, listen, I got a job for you.
Çekmeye devam edeceğim.
The money's good.
Aynı günde iki tane video yüklerim.
I need gas stamps.
Ayrı ayrı.
They're worth a fortune out with the gas shortage.
Çünkü çok uzun sürüyor.
Where can we get them?
Benzin kartları lazımmış.
The Office of Price Administration.
Fiyat yönetim ofisinde.
That's a federal government agency.
Burası Federal Hükümet Ajansı.
Isn't that a little risky?
Biraz riskli değil mi?
Why?
Evet, biraz riskli.
Too much for you?
Bu oyunu aşıyor mu?
No, I'm just trying to think of how we can pull it off.
Oo. Bak üzerimize geliyor artist.
It can't be that hard. The stamps are kept in the safe anyway, but the keys are probably around here somewhere.
Keşke yapmasak ya. Ya en zor görev bu. Yani ciddiyim, bu konuda en zor görev budur herhalde.
Got somebody inside? Yeah, one of our guys.
Yani son görev bile yaptım.
My sister works there. Yeah, she knows Ask her yourself.
Onca adam öldürdüm. O kadar zor değil. Bu çok zor.
Maria and that's the address.
Tamam.
They'll let you see. All right, what about the safe? What if the keys aren't there?
Gideceğiz bir abladan.
That's your problem. What's the job pay?
İşin bitmesini 10 zaman
I'll give you $600 for 10,000 gallons worth of stamps.
600, o 600 dolar gayet iyi.
Okay, we're in. No, I need Vito to do this alone.
Hayır, yalnız yapması istiyorum.
Got another job for him to do. So? What do you say, Vito? Yeah, sure.
Bak bizim çok üstümüze geliyorsun ama ya.
Hey, and don't forget to take a piece with you.
Niye beni Joe ile beni ayırıyorsun?
Never know what's gonna happen.
Ben ne güzel birlikte yapardık. İki kişi daha iyi olurdu.
Better to be safe than sorry.
Kendimi güvende hissederdim.
You got me? Wait, wait, wait. This isn't some liquor store stick-up.
Kişi öldürürse bak.
I want this to be a clean job.
Aa, adam öldürmememiz lazım.
If you kill anybody, your cut drops to the Capiche?
Adam öldürmememiz isteniyor.
Yeah, I got it. No problem.
Tamam, hallederiz.
Okay, when you're done, you come back here and we'll settle up.
Bu işin bittiğinde buraya gel, hesabı kapatalım.
All right, see you. Good luck, Vito.
Tamam abi, hallederiz. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada sonlandıralım. Şöyle Vito abimizi görerek, evet. Bölümü burada sonlandıralım. Sıkıştırmaya başlayayım ve diğer bölümü de aynı anda çekelim. Bu yüzden Bak Geym'den bugünlük bu kadar. Bay bay.